Ne haber? <laughs> İyi misiniz arkadaşlar? <laughs> Selamünaleyküm. Biz iyiyiz çok şükür. Yaramaz bir şeyimiz yok. Uğraşıyoruz. Bol bol yağmur yağıyor. Maşallah çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Dün akşamdan beri hava, hava yağmurlu. Yani çok şiddetliydi de yağmurun şiddeti biraz düştü. Biraz gürültü azaldı. Dedim bir video çekeyim. Geldim ahıra, şimdi ahırdayım. Biraz dertleşelim arkadaşlar bugün. Biraz dertleşelim istedim. Ay güzel kızım benim. Vay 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 vay. Gel gel. Bugün de bakalım işte. Gel, gel. Hayvan seviyoruz arkadaşlar biz, hayvan hayvan. Tam bir ayısın diyor. Tam bir ayısın diyor. Ayı gibi gülüyorsun diyor. <laughs> Arkadaşlar ben sizden bugüne kadar hiçbir şey istemedim. Bakın hiçbir şey istemedim. Ee, iyi takip eden arkadaşlarım bilir. Beğeni, yorum, abone ol. Bunları bile istememişken ben sizden, ben sizden hiçbir şey istemedim arkadaşlar. Bugüne kadar burada yüzlerce insanla tanıştık, arkadaş olduk, dost olduk, düşman olduk. Hiçbirinizden bir şey istememişken siz benden her şeyi istiyorsunuz ya. Yani tamam, işletme hepimizin, işletme bizim de bilip bilmeden de bir sürü insan bir sürü şey istiyor bizden. Ben hepinize yetişemem arkadaşlar. Hepinizin dediğini yapamam ben. Ben elimden geldiğince bilgimi paylaşıyorum. Maddi manevi yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. Elimizden ne gelirse, dilimiz ne kadar dönerse yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama siz benden yapamayacağım şeyleri istiyorsunuz arkadaşlar. Yani ben sizin her istediğinizi yapamam. Mesela ben boğamı değiştiremem. Ben Herkül'den vazgeçemem. Ben bunu defalarca size söyledim. Defalarca sizinle paylaştım. Herkül benim kırmızı çizgim arkadaşlar. Yani Herkül olduğu için biz varız burada. Herkül olmasa yani bu işletme dönmez. Çark dönmez, çalışmaz. Size her şey kolay geliyor, basit geliyor. Siz zannediyorsunuz ki her boğa Herkül gibi bir boğa zannediyorsunuz. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yok, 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 yok. Maalesef yok. Yani her boğa Herkül olamaz. Hani tohumunu, yavrusunu falan geçtim. Ee, burada boğa kaçırmayan bir hayvan Herkül arkadaşlar. Yani burada bizim hiçbir günümüzü boşa geçirmeyen bir hayvan. Bu işletmenin dönmesinin, bu işletmenin karlı bir şekilde çalışmasının tek sebebi Herkül arkadaşlar, Herkül. Size çok kolay geliyor. Herkül'ü değiştir.
Herkül melez. Herkül şu, Herkül bu, Herkül'den olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Ya arkadaşım olmaz ya, olmaz, olmaz. Yani olmaz, tamam, sen sen yapma zaten, sen yapamazsın, sen yapma bu işleri. Sen yapana da saygı duymuyorsun zaten. Saygı da duymana gerek yok, izlemene de gerek yok. İzlemeyebilirsin, takip de etmeyebilirsin. Bizim sizden bir beklentimiz yok arkadaşlar. Biz işletmede burayı, bu işletmeyi size gösterdiğimiz için siz bizim farkımızdasınız. Biz size göstermesek zaten haberiniz bile olmayacak. Bizim varlığımızdan bile haberiniz olmayacak. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, biraz sinirlendim. Yani şeyim, gerginim. Ee, doluyum. Şu kamerayı çevireyim ben size göstereyim arkadaşlar. Kolum yoruldu, bir dakika. Tanıştırayım arkadaşlar. Herkül'ün oğlu Yüksel. Annesi Montofon, babası Angus. Ee, Şubat'ın dokuzunda iki yaşına girecek. Küpe yaşı değil arkadaşlar, bu gerçek yaşı, reel yaşı yani. Bu, bu ahırda doğdu, bu işletmede doğdu. Bunun doğduğu videoda bizim eski kanalımızda mevcut. yirmi üç buçuk aylık, yirmi dört aylık desek yirmi dört ay oldu işte. Ee, bunun yirmi iki ayını kaba yemle geçirdi. Ee, şurada bir kırk gündür falan yem yiyor. Besi yemi tüketiyor. Günde on kilo yem yiyor. Şu anda yiyor arkadaşlar, çok şükür. Allah nasip ederse bir ay sonra falan kestireceğiz bunu inşallah. Keseceğiz yani. Şimdi Herkül'ü gösterecektim. Herkül'ün yanına gidecektim de içerisi çok gürültülü. Tenekenin altı. Bura biraz daha iyi. O yüzden Yüksel'in yanına geldim. Hem de Yüksel sonuç arkadaşlar. Son ürün yani. Son ürün bu. Şimdi bu işin uzmanları Angus'a üç yüz kilo kesersen iyi diyorlar yani. üç yüz kilo, üç yüz yirmi kilo, üç yüz elli kilo kesersen çok iyi rakam diyorlar. Bunu ben de yaptım daha önce. İthal dana getirdim, besledim. İthal Angus besledim, Uruguay Angus'u.
Ben de üç yüz yirmi beş kilo kestim. Ee, hemen hemen sürünün tamamında da baltası çıkmıştı yani. Dişleri çıkmıştı hayvanların. Yani iki yaşında varlardı hepsi. Yani her şu anda Yüksel'in yaşındalardı. Şu anda Yüksel onların hepsinin üstünde arkadaşlar. Yani o yüz hayvanın içinde en ağırı üç yüz altmış kilo gelmişti veya üç yüz altmış beş kilo karkas vermişti. Bugün Yüksel zaten üç yüz altmış beş kiloyu rahat geçer arkadaşlar. Bugün kessek bile üç yüz altmış beş kilonun üstünde karkası vardır Yüksel'in. Sizin beğenmediğiniz bu arkadaşlar. Siz bunu beğenmiyorsunuz. Yani Herkül'ü beğenmiyorsunuz siz. Yani bu Herkül'den olma bir hayvan. Herkül'ün tohumu bu arkadaşım ya. Yani daha ne isteyeyim ben? Yani bu hayvan daha bana ne verebilecek? Yani bunun karkası önemli değil. dört yüz kilo gelmiş, beş yüz kilo gelmiş. Hiç önemi yok arkadaşlar. Burada önemli olan, bakın ne diyorum, yirmi iki ay kaba yemle beslendi bu hayvan. yirmi iki ay doğduğu günden itibaren yirmi iki ay kaba yemle beslendi. Son kırk gündür de yem yiyor, yem tüketiyor. Besi yem tüketiyor. Yani günde on kilo yem yemiş olsa, ortalaması şu anda on kilo gene yok da, e, nasıl diyeyim, on kilo desen kırk günden dört yüz kilo yapar. O da sekiz çuval yem yemiş arkadaşlar. Daha hala sekiz çuval yem yemiş bu hayvan. E sekiz çuval yemle bu hale gelmiş. Geri kalan kısmı ot, çöp, sap, saman. <laughs> Sonra Herkül'ü değiştir. Ya ben Herkül'ü niye değiştireyim arkadaşım ya? Benim aklımdan zorun mu var benim ya? Ben kafayı mı yedim? Ben deli miyim ya? Herkül'ü değiştir. Yani çok iyi niyetli söylüyorsunuz. İyi niyetle söylüyorsunuz bunu. Bana uyarıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Ben bunun da farkındayım arkadaşlar. Yani bunu söyleyen arkadaşlarımız kötü niyetli insanlar değiller. Bizim iyiliğimiz için istiyorlar bunu ama bizim iyiliğimizi istiyorsanız Herkül'ü değiştirmeyin diyen arkadaşlar. Herkül çünkü bizim can damarımız. Yani Herkül olmasa bu ahırda bu olmaz. Ya satıyoruz, buzağısını satıyoruz işte, görüyorsunuz. Yani göstere göstere satıyoruz. Hiçbir zaman da bu kanaldan hayvan satmaya çalışmadık biz.
Elinde mi kaldı diyor. <laughs> Gülüyor. Ne oldu diyor. Danalar elinde mi kaldı diyor. He, elimde kaldı danalar. Ben altın üretiyorum kardeşim. Ben her zaman söylerim ya. Aa, bugün dost mezatı mezatı vardı. Ee, izledim şimdi, canlı yayın izledim. Hatta izledim de geldim ahıra. elli dokuz, altmış iki, altmış üç bin liraya dana satıldı arkadaşlar. altmış üç bin liraya böyle dana satıldı. Aha bak şunun gibi danalar satıldı yani. Haso gibi. Buğra gibi danalar altmış üç bin liraya satıldı. Yani umut etmeyin arkadaşlar. Hani bu adam danalar elinde kalır diye falan beklemeyin. Hani Allah vermesin, Allah ölüm vermediği sürece biz bu işletmeden zarar etmeyiz. Ha, Buğra gibi danalar arkadaşlar. Bunun gibi ortalaması yüz yirmi beş kiloyu geçiyor. Onların da bu yüz yirmi beş kiloyu geçer. Bunun gibi danalar altmış üç bin liraya satıldı bugün mezatta, dost mezatta arkadaşlar. Kızlar diyorum, kızlar diyorum gelişmiyor diyorum. Hani altın kızlar gelişmiyor, geri kalıyor diyorum. <laughs> Ya arkadaşım ya. Allah şaka gibisiniz ya. Ya ben gelişmiyor derken erkek gibi gelişmiyor diyorum yani. E sonuçta analarını yakalıyorlar. Bakın şu bizim inek, bu bizim üçüncüye gebe inek. Bu da bizim bir yaşında F birimiz yani. Anasının boyuna gelmiş arkadaşlar. Anası kadar oluyor. <laughs> Yani gelişmiyor derken bir dana gibi olmuyor diyor demek istiyorum ben. Onu bile yanlış anlıyorsunuz. Anlatıyorum, anlatıyorum. Gene anlatıyorum. Anlatacağım da arkadaşlar. Devamlı anlatacağım yani. Herkes öğrensin, görsün istiyoruz biz. Aa, yağmur yağıyor. Vallahi çok güzel yağmur yağıyor. Yağmur maşallah. İyi yağdı arkadaşlar. Ekinler de çıktı. Aa, bizim altın kızlar ya. Aa, Herkül kadar olmuş neredeyse. Şu bizim Asel. Bu da Herkül babası arkadaşlar. Yani gelişmiyor derken Yüksel gibi olmuyor. Bir Çınar gibi olmuyor. Yaşar gibi olmuyor. Bakın şunlar bizim altın kızımız. Bu da bizim damızlık ineğimiz yani. Annesini geçmiş arkadaşlar. Ha bu. Karanfil mi, karadut mu, kim bu bilmiyorum. Yani bizim ineklerimiz kadar olabiliyor bunlar. O kabiliyete sahipler. Ama bir dana gibi olmuyorlar. Benim demek istediğim o. Ortam gürültülü oldu. Bu video gürültülü oldu. İnşallah rahatsız olmazsınız.
Zirve oğlum, ha, Herkül'ün oğlu. Ne isteyeyim ben daha ya? Allah vermiş çok kurban olduğum çok şükür. Yağmurlu bir gündü, gittin o gidiş diyor. Geyik gene çamurun içine girmiş. Ben bunları size niye gösteriyorum arkadaşlar? Ben bu soruların cevabını maalesef bulamadım sosyal medyada, YouTube'da, orada, burada. Hiçbir yerde bulamadım. Tamam, bizim gibi bu işi yapan arkadaşlarımız var çok ama yani benim öğrenmek istediğim soruların cevabını hiçbirisinde maalesef bulamadım. Bulamadım arkadaşlar, yok bulamadım. Ancak kendim yaparak öğrendim. Kendim yaparak buldum. Bunu da size aktarıyorum. Olayın özü bu. Bütün mesele bu. Bu kadar basit. Kapatıyorum videoyu arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hayırlı hafta sonları. Şşt, oğluş, ne yapıyorsun lan? Angus yavrusu. <laughs> Herkül'ün oğlu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.